Biz daha önce yanılmadık, işte yanılmadığımızı da bugün net bir şekilde görüyoruz. Erbakan gibi bir dava adamını ve Erbakan'ın mücadele arkadaşlarını bırakıp dediler ki senle olmuyor, biz yeni bir parti kuracağız, yeni bir hareket kuracağız. Peki Erbakan'ı, işte rahmetlik Oğuzhan ağabeyi, Şevket ağabeyi bırakıp kimle dostluk kurdular? Yavaş yavaş gerçek yüzleri şimdi daha net bir şekilde ortaya çıkıyor. Haklı olmaktan nefret ediyorum diye bir söz vardır ya, maalesef haklı olmaktan nefret ediyoruz. yüzde yüz haklı çıktığımız her geçen gün biraz daha net bir şekilde ortaya konuyor. Bu ülkeyi soyan, bu ülkeyi soymaya azmetmiş, yemin etmiş, emperyal düzenin Türkiye'deki uşakları olan bu adamlarla işbirliği yapan zihniyetten bu memlekete fayda gelmez dedik, fayda gelmedi. Nice nice dava adamları, nice nice mücahitler ne hallere geldi? FETÖ diye el koymuş oldukları yüzlerce şirkete kendi şoförünü, kendi yardımcısını, müşavirini, şunu bunu atamak suretiyle o şirketlerin belki yüzlerce milyon euroluk, dolarlık servetlerini kendi üzerine yapan insanlar. Bugün yaşadıklarımız bu kokuşmuşluğun ortaya çıkartmış olduğu durum. E sizin elinizde sihirli değnek mi var? Muhterem arkadaşlar, siz adaletli ve doğru davranmaya başladıktan sonra bu toplumun malına, mülküne çökmeden, yektim hakkını gözeterek davrandığınızda, liyakatli insanlara görevler verdiğinizde bu çarklar çok hızlı bir şekilde dönmeye başlar ve o toplulukta gözle görülür bir şekilde hem madden, ekonomik anlamda hem de manen düzelmeler olduğunu görürüz. Daha önce gördük. Hocanın elinde sihirli değnek mi vardı? Geldi iktidara on ayda denk bütçe. Cumhuriyet tarihinde belki ilk defa olmuş bir olay yaşandı değil mi? Denk bütçe. Gelirlerimizin giderlerimizi karşılaması, insanlarımızın refahını arttıracak, hayatı kolaylaştıracak hamleler, adımlar. Şimdi önümüzde çok kısa bir süre kaldı. Türkiye seçimlere gidiyor. Bu seçimlerde Saadet Partisi olarak hedefe varan yolda adım adım ilerlemek zorundayız. Çok güzel bir yola girildi. İnşallah bu hedefe ulaşılacak. Bizler de Kocaeli Teşkilatları olarak on iki ilçemizin tamamında bu yürüyüşe, bu mücadeleye inşallah destek vereceğiz.